Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Avanos'a doğru giderken yol kenarında baktık, güzel bir yonca tesisi. Genç bir kardeşimiz de yonca biçiyor. Hemen e, yanına yaklaştık. Halını hatırını sorduk. Yoncayı neden erken biçiyorsun diye e, sorduk. Tabii verdiği cevapları da sizlerle paylaşmak adına bu videoyu çektim. Şimdi e, satıştan sorumlu Taner ve Selçuk da burada. Onlar da abi biz de görelim, biz de merak ediyoruz. Sen nereden anladın bunun erken biçildiğini filan dediler. Henüz e, gördüğünüz gibi yoncada çiçek yok. Daha normalde bir hafta on gün süresi var. Bir hafta on gün sonra biçerse bir biçim daha alabilme şansı riske düşüyor.
Evet.
Yani bir sonraki biçimin soğuklara denk gelmesi riski var. Normalde bu yonca bir hafta sonra biçilmiş olsa daha yüksek verim verecek. Ama Ahmet kardeşim diyor ki ben erken biçtiğimin farkındayım. Bilerek erken biçtim. Bir biçim daha yapmak istiyorum diyor. Önce kendisiyle tanışalım. Ahmet Da.
Daha.
Ahmet nasılsın? Selamünaleyküm. Kolay gelsin Ahmet.
Aleykümselam abicim. Sağ olasın.
Sen neyle biçiyorsun?
Traktörle.
Traktörle. E, sıkmalı makine yok. Bununla biçiyorsun.
Yok, sıkmalı daha geçmedik ama ona da geçmeyi düşünüyoruz.
Geçeceksin.
Evet.
Kaç litre yakıyor dönüme bu?
Kaç litre ortalama?
iki yüz elli üç yüz gram falan yakması lazım.
Evet. Evet, o civar yakıyor.
Peki. E, çeşidini sordum. Çeşidini bilmiyorum dedin.
Evet, tam tam.
Ama güzelmiş. Yani yaprağı falan bolmuş.
Bol yapraklı, aynen.
Hakikaten güzelmiş. Sen hatırlıyor musun dönüme kaç kilo ektiğinizi? Tohum olarak.
Dönüme yedi kilo ektik buraya.
yedi kilo.
Evet.
Bayağı da çok ekmişsin.
Evet.
bir metrekarede kaç tane kök var? Bu arada say bakayım Selçuk Bey. Şöyle bir metrekarede kaç tane kök var? Tahmini bir bak bakayım. Neden erken biçtin abi? Hiç çiçeklenme yok tarlada.
Ee, abicim şimdi biz bunu böyle biçmezsek diğer biçimimiz riskli oluyor. Bir de çok oldu mu kuruması e, sorun oluyor. Yani şimdi bu tam yarı veriminde. Buradan mesela altı yüz balya çıkıyor. Şimdi böyleyken dört yüz balya çıkacak ortalama.
Normalde on gün bekleseydin
Evet, altı yüz balyayı rahat alırdı.
rahat alırdın.
Evet.
Bir biçim daha fazla alabilmek için böyle yaptın.
Evet. Evet.
Anladım. Kar mı zarar mı artık onu sen bilirsin yani.
Aynen. Ortalama denge oluyor ama şimdi yağmur yağma riski var.
Neyle suluyorsun?
Dinamamız var, elektrik.
Yağmurlamayla.
Evet, biz.
Boru çekiyorsun.
Evet.
Bu kaçıncı biçimin?
Bu beşinci bir.
Buralarda yonca ekimi yaygınlaşmaya başlamış.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla yol kenarında sağlı sollu her taraf maşallah yonca tarlası.
Evet. Evet.
Peki yoncayı niye ekmeye başladınız? Diğer mahsullerden çıkıp yoncaya niye girdiniz?
Yonca şimdi bizim hayvanlarımız var. Hayvanlar için iyi oluyor.
Tamam.
Bir de satışı kolay kolay her zaman satılıyor. Riski olmuyor. Bir ekildi mi beş yıl gidiyor.
Yani elimi öpene satıyorum.
Evet. Bir ekildi mi beş yıl gidiyor.
Diğer ürünler gibi değil. Herkes biçimi gözlüyor değil mi?
Evet.
Nakit para.
Evet.
Veresiyesi yok.
Yok.
Alıcı sorunu yok.
Yok.
Peki senin şimdi otuz beş dekar tarlan var. Sence yüz otuz beş dekarın daha olsa yine satış sorunu olur mu?
Yok, olmaz kolay kolay.
Daha önce hayvanlarda yonca yediriyor muydunuz?
Yediriyoruz.
Ee, ne zamandan beri daha yoğun bir şekilde yonca yediriyorsunuz?
Biz yoncayı burayı bu yıl ilk yılı bu hal e, buranın. Aşağıda elli dekar yerimiz daha var.
Hı hı.
yirmi beş dekar da şuraya ekeceğiz. Yani yüz dekarı geçecek.
Şunu diyorsun ki bulduğum yere ekerim.
Evet. Evet. O şekil.
Başka bir şey düşünmem diyorsun.
Suyum olsun yeterli.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Bir adamın suyu varsa, tarlada kendisininse yoncadan başka bir şey düşünmesin.
Evet. Ya şimdi öyle tabii ki.
Evet, güzel.
Suyu varsa, yeri iyiyse
Peki hiç haşeratla uğraşıyor mu? Çayır tırtılı, hortumlu böcek, yaprak biti hiç onlardan geldi mi?
ilaç ilaç sıkıyoruz.
İlaç sıkıyorsun. İlacın üstünden ne kadar sonra e, biçmeye başlıyorsun?
Evet. İlaç küçükken sıkıyoruz. Mesela ilk biçimi biçiyoruz.
Tamam.
Bakıyoruz böcekli oluyor. Yaprakları olmuyor yoncanın, yaprağını yiyor.
Hı hı hı.
Biz de ilk biçim sıkıyoruz küçükken.
Harika.
Aynen.
Güzel olmuş ama beğendim ben senin yoncanı. Gayet başarılı. Bence e, şahsi kanaatimi söyleyeyim ben sana. Hayvan besicilik mi yapıyorsun, süt mü?
Evet. İkisi de var hepsi.
Şimdi besicilikte biliyorsun biraz daha düşük proteinli yoncayı hayvanların daha iyi yiyecekler.
Evet.
Yüksek proteinli yoncalar sağmal işletmeler için daha cazip e, olabilir. E, bence bunu bekletsen, bir on gün daha bekletsen e, altı yüz balyadan daha fazla alabilirsin gibi görünüyor bana.
Evet. O, ama ilk yıl olduğu için verim illaki düşüyor.
Ha. Peki kışa girerken de böyle e, bir karış bitkiyi bırakmak lazım.
İlk yıl.
Onu biliyorsun değil mi?
Evet. Evet, onu biliyorsun.
Kışa girerken sıfır biçmeyeceksin.
Tabii canım.
Peki bunu niye tamamen sıfırdan biçtin? Senin makine tambur olduğu için.
Ya aynen, hem o yüzden hem bir de yani daha suyu buranın dün suyu çalışıyordu.
Evet.
Hemen biz bu balyayı kaldırmadan yonca yeşerir gelir.
Aynen. Selçuk Bey gel bir dakika. Taner sen de gel. Bak şimdi şurada yeni tomurcukları görüyorsunuz. Gördünüz mü? Şimdi biz biçim yüksekliği sekiz santim olsun derken bunu kastediyorduk. Yani biz tamamen sıfırdan biçmeniz durumunda bu tomurcukların kafasını uçurursun. Şunların kafasını uçurursun. Bazı tarlalarda biçimden sonra içine koyun salarlar. Koyunlar da gelip bu körpe dalları yerlerse bir sonraki kardeşleme en az bir hafta gecikir. Şimdi düşün, Ahmet kardeşim eğer biçimi biraz daha yüksekten yapmış olsaydı kendisi için çok daha başarılı bir biçim olacaktı. Şimdi şu çöplerin, şu çöplerin ucu bir miktar kuruyacak, geriye doğru çekilecek. E, güneşle irtibatı kesilmiş olacak bitkinin. Ve bakın bir şey daha var. Eğer yerden yedi sekiz santim yukarıdan biçmiş olsaydı, şimdi şu yonca, biçilmiş yoncalar direkt toprağa temas etmemiş olacaktı. Bunun da mantığını anladın mı? Yani şöyle fırça gibi olacaktı. Bunlar da bu fırçaların üstünde duruyor olacaklardı.
Daha iyi kuruyacak.
Daha kolay kuruyacaktı.
Bunu şurada göstereyim ben sana. Şurada biçilmemiş yerde göstereyim. Bak şimdi şöyle biraz yukarıdan alayım. Ben şimdi şuradan aldığım gibi şöyle biçmiş olsam, bak şöyle biraz yüksekten biçmiş olsam, bunun üstünde biçtiğim malzeme bunun üstünde durur. Altından hava geçer ve bunun daha kolay kurumasını sağlar. Tırmıkla da daha kolay çevrilir. Bir de şu gördüğünüz küçük dallar aracılığıyla daha erken tomurcuk yapar. Daha erken e, oradan fırlar, patlar ve hızlı bir şekilde e, çıkış yapar. Arkadaşlar bir şey daha dikkatimi çekti şimdi. Elinizle şöyle yaprakları kavrayın bakalım. Elinize yapış yapış bir şey gelecek.
Evet.
Bunu yaprak biti işte. Bu yapış yapış gördüğünüz şey yaprak biti. Yaprak bitinin varlığını gösteriyor.
Uğur böcekleri yemeye çalışıyor.
Geldi mi uğur böceği? Var mı?
Evet, var.
Ha, bu uğur böceğini gördüğün zaman bu uğur böceğinin varlığı aslında yaprak bitinin de varlığına işaret ediyor. Yaprak bitinin larvalarını e, uğur böcekleri yerler. Evet. Şöyle bir e, eline bir avucunu aç bakayım. Şöyle bir dakika aç, öyle tut. Gördün mü yaprak bitini?
Evet.
İşte bu.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Yani biraz daha beklemiş olsaydı bu yapış yapış olan e, oran daha da çok artacaktı. Elimize yapışacaktı. İçinde yürürken bize yapışacaktı. Balyayı yaptığımız zaman da kazık gibi olacaktı. Dayı hoş geldin.
Sağ ol amca, sağ ol.
Baban mı?
Evet.
İsmi ne?
Cuma.
Cuma abi nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür.
Neydi bunun çeşidi?
Vallahi bunu şey hatırımda kalmadı. Güzel bir tavsiye ettiği bir tohum dedi. Açık.
Yok güzelmiş gerçekten.
Ee, aynısını da yine aldım.
Ha.
Memnunum. Ben de bu beğenmiyor ya. Yaprağı
Niye beğenmiyorsun Ahmet sen?
Verim biraz daha az oluyor normalde.
Bırak Allah'ını seversen.
az.
Sen erken biçin, ondan sonra verime buluyorsun kabahat.
Doğru söylüyor.
Yok, bu, bu biçim erken.
Ama biraz şey gelmiş, yaprak biti gelmiş. Gördün mü? Eline yapışıyor.
Gördüm böyle hatı değişik hele. Boruya daha fazla düşmüş.
Fark ettin mi?
Buna yok da.
Aynen.
Bu biçimden oldu sadece.
Şimdi şöyle, normalde yaprak bitini gördüğün zaman bir karışken ilacını atarsan bitirirsin. İyi ki de biçiyor şu anda. Biçmemiş olsa beş gün sonra içine girilmez olur.
Evet.
Tanıyamazsın yani. Bu yaprak biti her tarafını salmaya başlar.
Doğru.
Ahmet'le biraz konuştuk da satış sorunu var mı bu yoncanın?
Yok da de, demeyelim, var da.
Niye? Kaç paradan satıyorum? Ha ben alayım.
Ya biz şimdiki maliyetli olduğu için ben bin iki yüz lira diyorum. O da alıcı da bin lira diyor. E, samana da zaten bin lira diyorlar.
bin lira diyen ayıp ediyor ya. bin liraya yonca mı olur?
bin liraya gerçekten az yani bu.
Şimdi Ahmet sen internet kullanıyor musun?
Evet.
Sosyal medya falan var değil mi?
Evet.
Şimdi biz yeni bir grup kurduk. Çiftçiden hayvancıya aracısız kaba yem alım satımı diye. O gruba üye olacaksın.
Evet.
Kardeşim ben Avanos'ta yonca satıyorum. Kamyon üstü bin iki yüz diyeceksin. Gelecek buradan elini öpene satacaksın. Nasıl?
İyi.
Aracısız.
Çok iyi.
Dayı bunu bin iki yüze almıyorsa ne alacak ya?
Bilmiyorum.
Bana sorarsan satma. bin iki yüze mal mı var ya? Satma bana bakarsın. Yani bunun olması gereken fiyatı kamyon üstü yükleme dahil bin iki yüz elli bin üç yüz. Bana sorarsan. Öyle de olması gerekmiyor mu?
Ha, hakkı da o zaten, öyle olmazsa biz ayakta duramak. Bu bir, her gelmeye sekiz on bin lira elektrik parası geliyor.
Su. Elektrik faturası geliyor değil mi?
Ee, bu elektrik faturası da bunun ufak tefenin altına kalın. Buranın zaten verdiği dagarında e, ortalama yirmi balya. yirmi balyada yirmi ile çarptığım mıydı?
Evet. dört yüz kilo.
dört yüz kilo. bir lirada dört yüz lira. on dagarın ne yapar?
Buraya mı?
dört bin lira.
dört bin lira. otuz dagar bura on iki bin lira. sekizin elektriğe verirsen,
Evet. İşte burada benim gördüğüm tespit sorun şu. E, erken biçilmiş burası.
bunu erken biçmemizin nedeni de e, bir daha acep olur mu ki diye.
Bir biçim daha yapak diye. Ya olur da ben ben daldaki kuş her zaman daha karlıdır. Daldaki kuş havadaki kuştan karlıdır. Bir dahakine Allah kerim. Ben ben olsaydım bunu bekletirdim. Bir on gün sonra biçerdim. Ee, belki serinle de denk geldiği zaman daha iyi verir. Verimi daha iyi olur.
Bir de şunda, şunda da biraz çekindim.
Sen daha iyi bilin.
Her sene tezbihi de o kadar şey etmedim de ay başı geldi mi, ay başında biçtik miydi, ben ilk biçimi zaten bir şeye vurdurdum yağmura.
Tezbiden de çekindin. Kurutamıyor mu diyor.
Kurudamıyorum. Kurusa da öyle e, nemli kalıyor.
Nemli kalıyor bizim.
Bu sefer de hayvanları zehirliyor. O zaman daha büyük sıkıntı.
Tabii nemli olmaz. Nemli olmaz.
Yani ay başında kesin yüzde doksan yağış olur yani. onuncu ayın biri dedi miydi ondan sonra zorlaşır kaldı.
Evet. E tabii her bölgenin kendine göre de bir iklimi var. Sen kendi bölgeni bizden daha iyi bilirsin.
Evet.
Peki gübre kullanıyor musun? Taban gübresi ne attıydın ekerken?
Tap attım orada.
Kaç kilo?
Buraya bir ton iki yüz kilo tap attım.
Yok yani dönüme ne kadar düşüyordu?
Dön, dönümüne aşağı yukarı kırk değil.
dört kırk kilo. kırk
yirmi beş otuz falan az.
yirmi beş az dayı. Şimdi sen burada beş yıldır ucu burada elli kilo atmalısın. Zaten senin toprağın kireçli.
Ben bunun tabanına e, hayvan tersi çektim. İlk biçimi biraz otlu oldu da e,
Hı hı. Hayvan tersini çektin miydi pulluğuyla altın üstüne çevireceksin.
çeviriyorum. Çevirdim. Onu şöyle yapmak gerekiyor aslında. Bir sene iyi hayvan tersini çekip de Bir arpa ekip de iyice ilaçlayıp o otu öldürdün müydü daha şahane oluyor.
Aynen. Evet. Bak bununla ilgili bizim arkadaşlar sana telefon numarası versinler. Yonca ile ilgili takıldığın her şeyi bize sorabilirsin. Ücretsiz, bedava.
Bulun işte.
Ahmet'e verdin mi? Ha Ahmet sen genç adamsın ya.
Evet.
Ya arayacaksın, soracaksın, bulacaksın işte bak. Bilgi beleş artık. Eskisi gibi değil. Bilgiye ulaşmak çok kolay. Daraldığın yerde, bunaldığın yerde ara bizi. Biz seni doğru yönlendirelim. Senin tarlan çok güzel dayı. Ee, su birikintisi yok. Eğimli olduğu için avantajın var. Kireçli olduğu için de gene avantajın var. Bir toprak analizi yaptıralım. Eğer pH yedi nokta ikinin üzerindeyse e, bunu bir miktar aşağı indirmemiz durumunda verimin kesinlikle artacaktır. Taban gübresi de az atmışsın. Hayvan gübresi hiçbir zaman için e, gerçek gübrenin yerini tutmaz. Hayvan gübresi sadece toprakta var olan minerallerin çözülmesini sağlar. Bir miktarda organik maddenin artmasına katkıda bulunur. Toprağı işlemek kolaylaşır. Ama altını üstüne çevirmek lazım. Bir, hayvan gübresi ektiğin yerlerde de yabancı ot mücadelesini yapıp ondan sonra yoncayı ekmen lazım.
Evet.
Yoksa her taraf yabancı otundan dolar.
Yabancı otu
Maşallah senin tarlanda yabancı ot görmedim ben. Tertemiz. Fıstık gibi olmuş maşallah. Eline sağlık dayı. Neyse bize müsaade.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Müsaade sizin.
Yoldan geçerken uğradık.
Var olun.
Hakkını helal et.
Sağ olun.
Helal olsun.
Ahmet sana da kolay gelsin.
Sağ olasın abi.